Şimdi burada çok önemli daha, daha önce defalarca söylemiştik belki ama vurgu yapmamıştık. Burada çok önemli bir şey vurgu yapalım. Dünyada eee e, mide hastalıklarının inanılmaz yanlış bir tedavisi var. Yani bunu sadece ben mi söylüyorum? Çok önemli uzmanlar da söylemeye başladı. Ama tedavi protokolü öyle bir şekilde artık girmiş ki Buna inanmayan doktorlar bile yine bu ilaçları insanlara yazıyorlar. Ben bunu gördüm, tartışıyorum, konuşuyorum bu hocalarla. Hocam inanmıyorsun. Ama niye bu ilacı yazıyorsun? Bunlar e, hani çok detaylarına girmeyeyim. Çeşitli sebepleri var. Yani buradan bazı insanları suçlamak istemiyorum tabii ki. Çünkü yayınlarımızın çok geniş bir kitleye ulaştığı gerçeği var artık. Daha biraz dengeli konuşmamız lazım. Ya yani çok keskin konuşmak bazı insanları rahatsız edebiliyor. Şimdi midedeki hastalıkların üç tane önemli hastalık var değil mi? Hadi kanseri devre dışı bırakalım. Her insanda kanser gelişmiyor. Ama e, Ali Bey'in dediği gibi e, nüfusumuzun neredeyse yüzde ellisi mide bağırsak hastası. Yani bir şekilde hastalık. Çünkü bu hastalıkta yaşamaya alışmışız artık. Önemsemiyoruz yani. Bu nedir? Bir reflü. iki gastrit. Üç ülser. Değil mi? mide hastalıklarında kanseri kenara bırak. Ya yani reflü nedir? Reflü e, mide kapağı denen bir kapak var midemizin alt kısmında. Bu kapakta eğer herhangi bir nedenle e, çünkü yukarıdan aşağı bir şey indiğimizde yediğimizde bu kapak açılır ama aşağıdan yukarıya bir şey çıkmak istediğinde bu kapak kapanır. Yani yattığınız zaman mide öz suyu sizin e, yemek borunuza ya da ağzınıza kaçmaz eğer bu kapak doğru çalışıyorsa. Bu kapak bozulduğu zaman mide öz suyunuz bazen genirmelerle, bazen yattığınız zaman, baş altı, başınızı biraz aşağı koyduğunuz zaman midenizden e, özefagus özofagus denilen yemek borusuna doğru kaçmaya başlar. Kaçtığı zaman bu bölgede yanmalar ya. Çünkü neden? Bunun pH'i bir buçuk, iki, iki buçuk, Bu civarda yani. E beş de rahatsız eder, bir buçuk da rahatsız eder. Çok, bir buçuk çok daha fazla rahatsız eder. Ve bu tür insanlar sabahleyin uyandığı zaman işte yemek boruları bölgesinde yanma, ağızda ekşime, gırtlakta devamlı bir takım problemler yaşadığını hissederler. İkinci hastalıkların en önemli bölümü gastrit. Gastrit midedeki inflamasyon olarak tabir edilir. Yani mide duvarlarında e, iltihabi şeyler gelişir. Bunlara genelde gastrit denir. Gastrit daha çok mevsimsel olarak insanlarda çok aktif hale geçebilir. Soğukla, üşütmeyle, bilmem neyle. Buna benzer olarak böyle senede 3-4 defa, 5 defa ataklar yapar. Kastritin önemli sebeplerinden birisi de helikobakter pylori olarak gösteriliyor. Helikobakter diye bir bakteri var biliyorsunuz midede gelişen. Aslında bu bakteri her insanda var. Her insanda kesimsiz var. Ve bazı faydaları da var. Ama e, mide duvarlarına tutunmaya başladığı zaman, patojenik hale gelmeye başladığı zaman mide duvarlarına tutunup bu bölgedeki asit salgılamasını önledikleri gibi o bölgelerde enflamasyona yol açıyorlar ve egastrit arkasından ülser gelişiyor. O nedenle bu bakteriyi daha düşük oranda tutmak için çaba göstermeliyiz. Mide asidinin düşük olduğu ortamlarda, yüksek olduğu ortamlarda, pardon mide asidinin düşük olduğu ortamlarda yani pH'in yükseldiği ortamlarda bu bakteri daha hızlı gelişiyor. O nedenle çok dikkat etmek lazım. Üçüncü hastalık nedir? Ülser değil mi? Ülser de artık gastrital bölgede ya da mide duvarlarında herhangi bir nedenle mideyi koruyan o mukoza var ya, o mukozanın aşınması ve mide epitelinin ortaya çıkması ve dolayısıyla yara haline gelmesi. Şimdi midemizde öyle bir mukoza var ki bu mukoza bir derece, yarım derece, 0,5 derece aside bile dayanıklı. Yani bir cam bardağı gibi düşünün cam bardağın içine asit koyduğunuz zaman asitin derecesi cam bardağın etkilemesini artırır ya da azaltır mı? Saf asit olsa da cam bardağı etkilemez. Bir olsa da pH'i etkilemez. iki olsa da etkilemez. Üç olmasa etkilemez. Değil mi? Etkilemez yani. Bu girmem bir gerçek. Çünkü ben bunu çok önemli gastroenterologlarla da tartışıyorum yani. Şimdi gelelim asıl tıbbımızın, tedavi tıbbımızın yaptığı yanlışlıklardan birine midede problem çıktığı zaman, siz doktora gittiğiniz zaman, gastrit ya da ülseriniz var, şikayet ettiniz, dediniz ki benim midem yanıyor, işte arada sancılar oluşuyor falan. Bunun <laughs> herhangi bir e, tedavi şeyine başlamadan evvel, işte hani halk arasında endoskopi denilen hortum salma işinin yapılması tabii her zaman her insana olmuyor. Yapmıyorlar yani. Çünkü klinik bir takım teşhislerle e, şey, tanılarla teşhis koymaya çalışıyorlar. Diyor ya sen gastritsin ya ülserdin. Hemen size yazacağı ilk şey mide koruyucu. Değil mi? Mide koruyucu ne? Proton inhibitörü denilen midenizdeki asitin üretimini azaltan ilaç. Diyor ki senin midendeki asitini azaltırsak bu rahatsızlıklardan kısmen korunursun. Birinci ilaç bu. İkinci işte antasit denilen ilaçlar yazılır. Üç eğer helikobakter varsa Artık antibiyotiklerle yok edildiği, kabul diye görüldüğünde antibiyotik yazarlar size. Oysa üç kere bu antibiyotiği kullandığınız zaman midenizdeki helikobakter buna direnç geliştiriyor ve bir daha yok olmuyor. Çünkü bu antibiyotikler, maalesef antibiyotiklerin karakteri bu. Her bakteri antibiyotiğe direnç geliştirmek için çabalar. Çabalıyor ve sonuçta 3-4 kere kullanın bir daha o kolay kolay o şeyi yok edemezsin, Yok etmeniz zorlaşır yani. Şimdi bakın buradaki altın şeyi söylemeye çalışıyorum ben. Midedeki bütün problemlerin nedeni asit azlığı mıdır? Asit fazlalığı mıdır? Şimdi yani bu işi bilenler biraz kafaları karışacaktır yani. Allah Allah. Hamit Bey bir şey anlattı ama oysa asit fazlalığı mideye hasar verir. Verir mi sizce? Niye vermez? Demin söyledim ya bu cam bardak örneğini verdim. Cam bardağın içerisine asiti çok fazla koysanız etkilenmez, az da koysanız etkilenmez. Midede de böyle bir koruyucu duvar var. Az da koysanız etkilenmez, çok da koysanız etkilenmez. Yani şunu demeye çalışıyorum. Midedeki hiçbir hastalık asit fazlalığından oluşmaz. Asit azlığından oluşur. Mide duvarları asit salgılayan dokular çeşitli nedenlerde e, enfeksiyona uğrar, işte e, bir takım problemler gelişir ve asit salgılamayı azaltmaya başlar. Bunun sebebi e, biraz şundan kaynaklanabilir tabii ki. Yediğimiz, içtiğimiz maddelerin cinsinden de kaynaklanabiliyor. İnsanlar yanlış besleniyorlar maalesef. Yanlış yeme içme tempoları var. Zamanla asit üretimleri azalıyor. Asit üretimleri azalınca Mide insan biyolojisine uygun olarak işte 45-1 saat arasında midedeki maddeleri sindirme üzerine programlanmış. Burayı bu halde sindirirse midede kolay kolay problem gelişmez. Ama asit azlığında azaldığında ne oluyor? Midedeki olaylar bir buçuk iki iki buçuk saate doğru sarkmaya başlıyor. Hazımsızlık dediğimiz olay gelişmeye başlıyor. Hazımsızlık geliştiği zaman midede bozulma değil, bozulma oluşuyor. Yani ürünler bozuluyor. Bozulan ürün insan vücudunun istemediği gazlar salgılar. Zehirli gazlar bile salgılar. Bu, bu gaz basınç yapar, mideyi şişirir. Bu mide kapağı denilen bölüme baskı yapar, mide kapağını bozar, refriye sebep olur. Mide duvarlarında problem yaratır, gastrite neden olur ve üsere neden olur. Yani önemli şu anda tıbbımızın en son vardığı nokta tedavi tıbbı bunu tam benimsemese bile şu anda midedeki hastalıkların çok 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 önemli bir bölümü mide azlığından olur. Siz doktora gidiyorsunuz, mide probleminizi söylüyorsunuz. Doktor size yazdı iki tane önemli lansor, nexium. Bunlar nedir? Proton inhibitörü. Asit, midenin asit salgılamasını azaltan ilaçlar. Asit salgılamasını azaltan ilaçlar sizde kısmi bir rahatlığa neden oluyor. Çünkü eğer müsteriniz var gastritiniz varsa orada bir dokuda bozulma vardır. Epitel dokuda, mide koruyucu mukozada. Ve dolayısıyla e, bu acıyı duyan mukoza ortaya çıkmış demektir. Orada tabii ki asit, e, mide asidi az veya fazla önemli değil. Mide asidi orada zarar verir. Zarar verirken acı ağrı yapar. Ama sebep asıl sebep mide asidi azlığı. Sizi hastalığı oluşturan sebep mide asidi azlığı. Tedavi mide asidini azaltan ilaçlar. İşte burayla başarı sağlanabilir mi? Yani bu tedaviyle başla kısmen insanlar rahatlar ama e, proton inhibitörü kullanan hiçbir hastanın iyileştiği görülmemiştir. Böyle bir şey yok ya. Senelerce kullandırıyorlar ve bu bu e, böbrek hastalıklarına ve beyin buna erken bunamaya neden olduğu neredeyse ispatlanmış durumda. O nedenle mide hastalığına sahip olanlar yani ne olur? Bakın tekrar söylüyorum buradan. Sadece ve sadece bentonite güvensinler. Neden? Çünkü bentonit bir pH yapısıyla midedeki asidi dengeler. Yani e, çünkü e, 9,5 civarında pH'i var. İki, enflamasyona karşı çok etkilidir. Mide enflamasyon oluştuysa hidropilo e, yani en azından bu bakterilere karşı çok etkilidir. Ve bu bakterilerin çoğalmasını öngenler. Dikkat ederseniz kullanıcılardan gelen mesajların çoğu ya işte yıllardır yanmaya sahibim, ağrıya sahibim, işte midem DSM, midemde problem oluyor falan. Bentonit içtikten sonra bir hafta, on gün içerisinde müthiş bir dinginlik başlıyor. Bunun sebebi bir, asit dengesi sağlıyor. İki, e, midedeki yara ya da e, enfeksiyonel olan e, gastrit bölgelerine bentonit mıknatıs gibi çekilir. İşte bunu aslında e, bir takım vitro çalışmalarla kanıtlamak lazım. Var aslında böyle vitro çalışmalar. Ama işte bizim ilaç sanayine çok bağlı doktorlarımız da bunu anlatmak bazen zor oluyor. Panton internal olarak nereye giderse gitsin yani yemek borusu, mide, hmm, bağırsak hmm. üçgeninde nerede yara, gastrit enflamasyon varsa gidip oranın üzerine yapışıyor. mıknatıs gibi çekiliyor oraya. Onun üzerine kaplıyor. Kaplanan bölgede enflamasyon bitiyor. Bir de asitleri oraya uğramıyor. Yani bentonite aşamıyor. Aşamadığı için o tabakaya zarar vermiyor. Ve o tabaka yavaş yavaş tahmin edilmeye başlıyor. Bir ay, bir buçuk ay içinde bir bakıyorsunuz ki midedeki yara kaybolmuş. gastrit kaybolmuş. Allah Allah. Hani neden oldu bu? Benim sebebi bu. Prızık açıklaması bu. Sadece buradan kullananlara şu mesajı vermek istiyorum. Bazılarında olabilir. Eğer midenizde ülser varsa bentonit içtiğiniz zaman birkaç gün değişik ağrı hissedebilirsiniz. Bu ağrı iyileşme krizidir. Sebebi şudur. E, mide ülserleri çoğunlukla zaman zaman uyur, zaman zaman artar alevlenir. Yani mukozanın üzeri irin tabakası ile cerrah tabakası ile kaplanır. O sıkıntı, o problemler e, biraz unutulur gibi olur. Uyur yani. Bir zaman olur onlar aktif hale geçmeye başlar. gene ağrılar, sancılar başlar. E, ee, bu nedenle bentonit vücuda alındığında o enflamasyon tabakası var ya cerrahat oluk ediyor 5 gün içinde. Yani hafif ağrı duyulabiliyor. Ama 15 gün 20 gün içerisinde o ağrı da bitiyor kesinlikle ve ciddi anlamda e, yani iyi gelme değil. Ben bunu iyi gelme olarak yorumlamıyorum. Tedavi başlıyor. Bentonit orayı tedavi ediyor. Yani biz bunu en, e, endoskopilerle saptatıyoruz. Bir sürü hastalar bana sonuç gönderiyorlar. Ya hocam midemde benim işte iki buçuk e, yani bir, bir buçuk iki saat ülser vardı. Ben e, hani bu ürünü kullandım. Ülserim tedavi edileceğini düşünerek değil de mideme rahat geliyor, rahatlıyorum diye kullandım. Ama üç ay sonra gittim endoskop oldum. Hocam doktor dedi yara yok dedi. Yani daha önceki tanılarda yara olduğu halde. Buna benzer çok sonuç alıyoruz. Yani bentonitin yara iyileştirme kabiliyeti çok yüksek.